götürelim bakalım. Lan ateş etmeyin lan. Adamın gözlüğü de düştü bak. Allah. Ne yapıyoruz? Saldırıyoruz mu? Hadi bakalım saldırak. Oha oğlum buraya doğru ateş etti resmen lan. Şey. but Oo. <laughs> Vietnamlılara baksana. <laughs> Alın lan. Ordu gibi geliyor neler. Lan. Of. <laughs> Adam bombası. Adam. Tırık oldu adamdan. <laughs> Oğlum ne oluyor ya? Bu ne arkadaş? Hepsi tepemize çıkmış lan. Ulan helikopter bize mi ateş ediyorsun? Kime ateş ediyorsun anlamadım ha. Yamuldum lan. Aman Allah'ım. Siz rahat rahat geçin ben bunun altında ezilme riskiyle geçeyim. Hemi. Neredesiniz oğlum? Orada mı şey yapıyorsun lan? Ben diyorum geri zekalar aldı bastı gidiyor bunlar. O iki tane yer var. Ya <laughs> buraya gel buraya neredesin? <laughs> ya nereye girdin ya? Ha, Lan oğlum neredesin amına Ha buradan girmiş buna. Kaç ben alayım kaçı Ben bunu niye aldım? Bu mi yarayacak? Gerizekalı, kullanmayacağım niye eriliyorsun? <laughs> He orada tank var! Hadi <laughs> ama! <laughs> Son bir tane hadi. Yeme. Yeah, Bekleyin oğlum hemen kaçıyorsunuz gidiyorsunuz ya. Yuh yuh. Yürü hadi yürü. Allah Allah. Ha. Durmaz tab oğlum onlar o kaç milyon kişi geldi yardıma ipneler. Ha orada taramalı var oğlum. Yandakiler temizleyin siz. Yandakileri temizleyin. Bunları ben hallederim. Şuraya gidelim bakalım orayı gösteriyor. Allah belanızı. Hayır. Kapalı yer. Üstten geçmek lazım. Hadi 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 hadi. Yalnızdaki adam vurmuyoruz be. Hadi be yürüsene Amına korum lan seni mi bekleyeceğim Sen beni takip et ama Burada patron benim lan Lan varil geliyor Poskoca başkan Kennedy beni yanına çağırmış lan. Yardım edin lan. silah. <laughs> o silahım nerede? O silahımı istiyorum. Hadi hadi yürü yürü. I thought he was a pussy. Now that's what I'm talking about. Jump the bat, get on the tow. This thing feels like a tank. Yeah, but I think it's a normal vehicle. Be 143. Hunterization, Sierra Oscar Gulf X-Ray. Priority 1 orders to my command. Affirmative X-Ray. Engaging. Use the control to steer the tow missile. Hey yavrum. <gülüyor> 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 geliyor that x daha Geliyor <laughs> Yakala Yakalayamadım. Yakaladım. Allah belanı versin kendim ölüyordum.

I know Bowman Bowman You look like hammered shit Mason man would do that to you good to see you Alex Jason Hudson CIA we're here to talk about your encounter with Russians and Laos we got word a defector might be in play Vietnam güzel. Çok hareketliydi bu Vietnam. Husky istila ediliyor. Sovyet iltisi ve bilgileri açığa çıkmamalı. Çıkartma ta takım lideri Mason. Bir ay geçmiş Vietnam'da. Oo. Oh. inelim bakalım. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. <gülüyor> <gülüyor> Aferin lan bu. Eyvallah. <laughs> Mermilerimi dolduralım. Evet arkadaşlar bölümümüzün de sonuna geldik. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs> Ananın